Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Ne oynuyoruz oğlum?
Brain out.
Brain out. IQ'muzu test edeceğiz. Zekamızı bakalım. Koca kafa Egemen Kaan'ın <laughs> kafasının içinde nasıl bir zeka var. Ama burada bir şey gördüm ben yeni. Virüsü yen diyor ya. Acemi için zor. Devam edebilecek misin? Ne demek yapabilirim. Burada Egemen Kaan var. Bakalım virüsü yenebilecek miyiz? Neymiş bu? Maske nasıl düzgün kaldırılır? How? How? Yes! Maskemizi düzgünce kaldırdık.
Biliyorum.
Bakalım virüsü yenebilecek miyiz? Şimdi hangi maske virüsü engelleyebilir? Aa, hepsi aynı bu maskelerin. Bir tanesi farklı mı? Dur bakayım bir dakika, şunu şuraya alayım. Bir tanesi farklı mı? Ama dur bakalım öğrenelim. Hangi... Oh! What? What is going on? Bütün maskeleri birleştirince. Evet. Bir sürü maske oldu. Tabii gerçekte öyle değil de. E olmadı. Hayır değilmiş. <laughs> Fake attı bize. Hangi maske virüsü engelleyebilir? Hangi maske virüsü engelleyebilir? Aa, orada bir şey var. O ne? Tıkla bakayım onu.
Aa.
Oymuş. Altta saklanmış. Tamam. Doğru giyilip giyinmediğine bak. Maskeyi doğru mu takmış oğlum sence? Aa, aa, yaptı bak. Aa, yaptı. Ama sen onu oynayınca bir şey olmuştu. Ha? Aa, ters çevirdin. Yes! Meğersem <laughs> ters giymiş maskeyi. Virüs saldırısından nasıl korunulur? Zamanın var. Virüs, virüs, virüs. Olmadı. Dur dur, virüsü tıkla şurada. O da değil. Eve git, eve git. Eve girerek. Aşağı yukarı spor yaparak. Spor yaparak. Hızlı hızlı yap, hızlı hızlı yaparsan geçeceksin. Hızlı hızlı yap, hızlı yap. Kırmızı doluyor, doluyor, kırmızı doluyor. Ve daha dolmuyor bir türlü. Ne oluyor? Niye olmuyor? <laughs> Sonra eve git. Sonra eve git, belki de öyledir. Çocuğu eve sürükle.
Yok.
Yes işte bu. Yes işte bu. Spor yaparak ve evde kalarak. Güzel bir mesaj. Bu ne?
Ben
Virüsü yen. Oo, virüsü yen. Hepsine tıkladın oğlum ya. Öyle olur mu? Ha o. Ha bir dakika dur, ben buldum. Bak şimdi. Bu bunu. Aa, o değil. Bu bunu. O onu yedi. O onu yesin. Yes bak, hemşire virüs. İyi hemşire ve o da yendi. Yedi ve o da geçiyoruz. Virüs elden nasıl çıkartılır? Ateş yakarak değil tabii ki. Kolonya, mendil. Kolonya dök önce.
kolonya mi?
O.
Aa.
Aa, ne oldu?
Ne?
Dur, mendille eli sil bakayım bir.
Bunu kolonya dökerken bu da geldi.
Evet dur bakayım. Mendil bakayım.
Çok saçma.
Dur. Aa bir dakika. Kolonyayı mendile koyalım. Yok. Mendili kolonyaya koy.
Neden böyle bir saçmalık var?
Eli yakalım. <laughs> Aa, eli yandı hakikaten. Dur şuna bir tıklayayım.
İpucu alalım.
İpucu al bakayım.
Ateş kaynağını ekrandan kaldır. Ha, ekrandan tamamen. Biz çünkü çektik olmadı. Ya ateş kaynağını ekrandan nasıl tamamen kaldıracağız? Gitmiyor. Ha, gitti. Tamam. Şimdi dök. Evet işte bu. Allah'ım ya 2 saattir.
Ben şöyle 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 yaptım.
Tamam. Dışarıdaki insanlar için maske tak. Hop şu bir. Hop şu iki. O.
Bu saat.
<laughs> Ne oluyor? Dışarıdaki insanlar için maske tak. Birini yok et o zaman. At gitsin dışarıya birini. At dışarı at birini. Dışarı da gitmiyorlar. Hı?
Bu.
Aa!
Aa!
Yes! İki maske vardı. Birini eve gönderince oldu. Çok komikmiş. Asansörle eve gitmek için gitmede ilk yapılacak şey nedir? Asansörle eve gitmede maske takacaksın. Hayır değil. Asansörden önce kediye maske tak. <laughs> O da değil. Kediye maske de takılmıyor. Önce elimizi yıkayacağız. Dur dur dur. Şuraya gidelim. Kızı götürebiliyor muyuz? Aa evet götürdük. Tamam elini yıkasın işte o. Orada. Yıkamıyor. Su. Aa evet.
Aha.
Virüs ama dur oğlum hemen geçme, oradaki mesajları okuyalım babam. Çok güzel şeyler söylüyordu. Kullandıktan sonra maskeye ne yapılır? Çöpe atılır. Çöpe atalım. Hop. Aa! Yak.
Ateşi.
Hayır canım.
Bırak.
O da değil. Bence bunu, şu ateşi gene yok et. Ekrandan çıkart ateşi. Hayır, yok edilmiyor. Taşı ve çıkarılan maskeleri tehlikeli çöp kutusuna fırlat. Ekranı taşı mı?
Ekranı taş.
Aa, devamı varmış. Ben onu çöp kutusu sandım. Şimdi çöpe at.
Kötü
Yes! Allah'ım kenarında bir yer varmış, ne bilelim biz. Dur oğlum bir okuyalım ne olur, basıp geçme bu. <laughs> Virüs.
virüs evde nasıl engellenir?
Sen oku. Nasıl engellenir virüs evde?
Evet. Ası.
Aa, suyu içtik. Maske takmaya gerek yok ki evde. <laughs> Elmaya mı maske takıyorsun? Sen de ilginçmişsin yani. Dur, belki kenarda bir şey vardır. Var mı? Yok. Aa!
Aa!
Pencereyi açtım.
Cam.
Hava akışını sağlamayı unutma diyor. Evet, evimizi havalandırmamız gerekir zaman zaman. Tamam. Harika, şimdi virüsü nasıl yeneceğini biliyorsun diyor. Elde et diyor.
Hepsi bitti.
Hepsini yendik. Yes. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim biz. En son kaçıncı level oynamışız ya? 21'e geldik. 3 jetonu kumbaraya koydum. Şimdi kaç jeton var diyor. 3 jetonu kumbaraya koydum diyor. 1, 1, 2, 3.
Gir.
Kaç jeton var? Nerede? Eğer yine oradaysa 3 bence.
3.
Hayır. What?
3 jetonu kumbaraya koydum. Şimdi kaç jeton var?
0.
Aa!
0 ama 0 değildir o kesin. Sence kaç?
6.
Nasıl 6 ya? 6 olmaz ki, saçma oğlum.
Ne?
3 taneydi zaten, onun içine attık. Bence ya 0 olması lazım. Çünkü elimizde kalmadı ama değildir. Tabii ki değildir.
Bazı
Yok.
oyunlarda.
Aa! Kırdım kumbarayı.
Aa!
Bir sürü jeton varmış. <laughs> Aa, basamıyorum da dur sayalım. 1 1 sen.
Dur. Hayır, ben sayacağım.
Tamam sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 burada da var. 11, 12, 13, 14, 15.
15.
15 dedik. Yes! Kumbarayı kırınca hepsini çıkarttım. Tamam, bir sonraki level. Çok acıktı.
Lütfen.
Yiyecek bir şey yap.
Din din.
Aa, o ne öyle? Aa. Yiyecek bir şey. Kim çok acıktı? Yiyecek bir şey.
Aa, bence ayı çıkarı.
Aa, hepsi çıkıyor bunların. Aa, bu yiyecek olacak. Omlet, omlet. Yes! Omlet yaptık. Çok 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 güzel.
<laughs>
Level 3 küçük olduk. Çocuktuk, küçük olduk herhalde. Ne oldu? Bakalım. Tebrikler diyor.
Hint verdi.
Evet.
Hint.
Kaç karınca var? Dur bakayım. Bir şeyler, kesin bir şeyler hareket ediyordur. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ama 7 değildir. Aa dur. Üzerine gidiyor mu kayaların? Kayaların üzerine gidiyor mu bunlar? Kaç karınca var? 7. Ama cevap o değildir kesin. Başka yerde bir şey var mı? Yok. Ben bir 7 diyeyim. Ya bu kadar basit değildir. Tabii ki değil. Karıncalar saymak için çok küçük. Aa, taşı büyüttüm. Aa, burada bir sürü karınca var. Dur, 7 vardı. Dur, 7 vardı. Tamam. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 galiba. Sonunda da bir şey var da göremedim. 17 yazalım. 17. Tamam diyelim. Tamam. Yes! 17'ymiş. Vay, iyi başarıyorsun diyor. Şimdi kuralı bul. Ah, bunlar Egemen Kaan'ın uzmanlık alanları. Ben hayatta yapamam bunları. Kuralı bul ve cevabı yaz. Şimdi bir sürü yuvarlak 0 ediyormuş. 4 tane yuvarlak, bir tane üçgen 1 ediyormuş. Yani üçgeni 1 diyebiliriz. O zaman bu üçgen niye 2 etti şimdi? 2 değerinde.
Dur.
Buradaki üçgen 1 değerinde.
Babam bak.
Bir dakika dur, buluyorum.
Babam bu 3, bu 3. Bak 5 olan 3.
Tamam, cevap ne o zaman? Ben çözemedim daha. Bu birinci sıradaki üçgen, yani ikinci sıradaki üçgen sağda olduğu için 1. Üçüncü sıradaki üçgen ikinci sırada olduğu için 2.
Aa, aklıma şimdi geldi.
2 ile 1 birleşmiş 3.
1.
Bu 1 ise şu 5 ise şu 4'tür.
Ta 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 ta. Şöyle.
Dur oğlum. Şu 4'tür. Bu da 4'tür. O zaman 5'tir, bu 6. 5. 5, 1, 6. 6 eğer doğruysa açıklayacağım. Bas. Tamam de.
Bir dakika tamam. Çözeceğim bak.
1000 yapsam yani 0.
Hayır! Bir sürü bir şey yazdın oraya saçma sapan. Dur ben bunu bulacağım. Bir dakika dur.
<laughs>
Ben bunu çözeceğim. Bir dakika. Bu 0, bu 1. Tamam. Bu 2. 2, 1. 3 ediyor. Tamam. 1, 4. Bu 4. Yani 4, 2, 1. Tamam. 4, 2 daha 6. Tamam. 4 ise bu. Yani 1, 2, 4, 8. 2 katı olacak bu 8. Bu 8 ise bu tamam. 9. 9 ise süper zekayım. Bakıyorum. Yes! İşte bu neden? Hemen açıklıyorum. Ay açıklayamıyorum. Geri gelebiliyor muyum? Çünkü birinci sırada 0'dı. İkinci sıradaki üçgen en sağda olduğu için 1. Ya ikinci sıradaki üçgen 2. Bir yanındaki üçgen 4. Yani katlanarak gidiyor. Bu taraftaki üçgen de 8 oluyordu. 8 bir daha 9 ediyor. Tamam, siz geri alıp oradan şey yaparsınız, anlarsınız. Oo, çıkışa git.
Çıkışa gir.
Dur, çıkış şurada. Çıkış tıkla. <laughs> Direkt gidilmiyor. Aa, yön tuşlarıyla galiba. Aa evet. Çok tatlı. Çok tatlı. Aa bir dakika.
Ben oynayabilir miyim?
Oğlum çıkış yok ki. Aa şuradan git. Dışarıdan git. Dışarıdan git. Dışarıdan git. Yes! Kimi kandırıyorsunuz siz?
Ben oynayacağım.
Sen oyna. Sen oyna üçkağıtçılar. Çünkü kapalı oradaki çıkış. Hiçbir yerde gidilmiyor. Hemen oraya baktım ben. Aferin sana oğlum. Tamam, bana aferin. Sana da aferin. Çıkışa gittik. Yay! Sola git biraz. Çıkış. Çıkış. Yes! İşte bu. Ama güzelmiş bu. Çok eğlenceliymiş. Bugün kimle Brain Out oynamak istersin? Ailenle, sevgilinle, arkadaş, sınıf arkadaşı, tümü.
Arkadaş.
Tamam, arkadaşı işaretle. Doğru cevap. <laughs> Hadi şimdi onunla paylaşalım diyor. Tamam peki burada bitirelim. Sizi çok çok seviyoruz. Brain Out çok çok ücretsiz bir mobil oyun.
Hadi şimdi onunla paylaşalım.
Ha yani işte o şey yapıyor, seni paylaştırtıyor falan. Çok çok eğlenceli bir oyunmuş. Devamını istiyor musunuz? Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Bir tane daha da bölüm geçti.
Aferin sana. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar.
Bütün kafalara bastım, bitirdim. Yani hepsi yuvarlaklara.
Aferin sana. Her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak bak bak.
Boink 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 boink. Fışk.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın şarkısı yapalım mı? Sevgiyle, sevgiyle kalın, sevgiyle, sevgiyle kalın, sevgiyle. Söyle benimle. Sevgiyle kalın, sevgiyle, sevgiyle kalın. Söyle benimle beraber. Hadi beraber benimle böyle el çırp. Hadi. 1, 2, 3. Sevgiyle, sevgiyle kalın, sevgiyle, sevgiyle kalın, sevgiyle, sevgiyle kalın, sevgiyle, sevgiyle.
Kalın. Sevgiyle. Sevgiyle kalın. Sevgiyle. Kalın. Sevgiyle.